Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine sizler için güzel bir örgü modelinin yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncesinde şiş numaramı göstereyim. 3,5 numara. İpim de orta kalınlıktan biraz daha ince. Evet, şimdi modelimize geçelim. Modelimiz 10 ve katlarından oluşuyor. Artı 7 ilmek atıyoruz. Ben burada gösterebileceğim kadar ilmeğimi atıp ufak da bir lastik hazırladım. Şimdi modelin ön yüzündeyim. Pardon, lastiğin ön yüzündeyim ve modeli kurmaya başlıyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. Ve sıradaki 5 ilmeğimi ters olarak örüyorum. 2 3 4 5. İpimi arkaya attım. 5 ilmek ters ördüm. Evet, şimdi sıradaki 2 ilmeğimi düz örüyorum. Şişimin başına doluyorum, arttırma yapıyorum ve bir tane daha düz örüyorum. Sıradaki 2 ilmeğimi içeriden batarak böyle yandan sağ kanattan batarak düz örüp kesiyorum. Evet, burası bir model arkadaşlar. Şimdi ipimi kendime doğru aldım ve yine arada 5 tane ters örüyorum. 2 3 4 5. 5 ters ördüm. Sıradaki 2 ilmeği düz örüyorum. Şişimin başına dolayıp arttırma yapıyorum ve bir tane düz örüyorum. Sıradaki 2 ilmeğe içeriden batarak düz örüp kesiyorum. İpi kendime doğru aldım ve sıradaki 1 2 3 4 5 5 ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğimi de yine ters örüp sıramı tamamladım. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım ve arka yüzde bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum.
Evet, sıramı tamamladım. Şimdi modelin ön yüzündeyim. Şöyle bir göstereyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. Sıradaki 5 ilmeğimi yine ters örüyorum. 2, 3, 4, 5. 5 ilmeğimi ters ördüm. Sırada 2 tane düz ilmeğim var. 2 düz ilmeğimi böyle yandan batarak düz örüp sağa doğru kesiyorum. Sıradaki artırma ilmeğimi düz örüyorum ve tekrar şişime dolayarak artırma yapıyorum. Ve sıradaki iki ilmeğimi yine düz ilmeklerimi düz olarak örüp devam ediyorum. İpimi kendime doğru aldım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmeğimi ters ördüm. Sıradaki iki ilmeğimi yandan batarak düz örüp sağa doğru kesiyorum. İlmekleri farklı örenler arkadaşlar, onlar ilmeklerin yönünü değiştirerek de yani bu şekilde sağa doğru kesebilir. Sıradaki artırma ilmeğimi de yine düz örüyorum ve tekrar artırma yapıyorum. Sıradaki iki düz ilmeğimi yine düz örüyorum. İpi kendime doğru aldım ve 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ters ördüm. Kenar ilmeğimi de yine ters örüp sıramı tamamladım. Şöyle göstereyim. Evet, şimdi modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıp yine 5 tane ters pardon, bu sıramı hep ters örüyorum. Bu modelde arka yüzde ilmeklerimizi hep ters örüyoruz.
Evet, sıramı tamamladım. Şimdi modelin ön yüzündeyim. Şöyle tekrar göstereyim. Bakın ajurlarımız oluşmaya başladı arkadaşlar. Evet, şimdi bu tarafa iki tane ajurumuz oldu. Burada iki sırada. Bu sefer de bu tarafa doğru yapıyoruz ajurlarımızı. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. Yine 5 tane ters örüyorum. İpi arkaya attım. Bir önceki düzü sıramızı ördüğümüz zaman şöyle yandan batarak ikisini kesmiştik. Şimdi ikisini düz olarak örüyorum. Bu sefer aynı burada başta olduğu gibi arkadaşlar iki tane örüp bir tane artırma yapmıştım. Yine aynı şekilde iki tane düz ördüm ve artırmamı yaptım. Buradaki düz ilmeğimi ördüm. Pardon, artırma ilmeğimi ördüm. Daha sonra buradaki iki ilmeğimi, iki düz ilmeğimi içeriden batarak birlikte örüp sola doğru kestim. Bu şekilde İpi kendime doğru aldım. Yine 5 tane ters örüyorum. Evet, 5 ilmeğimi ters ördüm. Sıradaki iki düz ilmeğimi yine düz örüyorum. Artırma yapıyorum ve artırma ilmeğimi de yine düz örüp sıradaki iki düz ilmeğime içeriden batarak ikisini birlikte örüp kesiyorum. Daha sonra ipi kendime doğru alıyorum ve yine kalan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğiyle beraber 6 tane ilmeğim var. Evet, sıramı tamamladım. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Dediğim gibi arka yüzde bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz.
Evet, sıramı tamamladım. Şimdi modelin ön yüzündeyim. Bakın şöyle tekrar gösteriyorum. Burada iki ajurumuz peş peşe arkadaşlar. Şimdi burada da iki tane ajur oldu. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve sıradaki 5 ilmeğimi ters örüyorum. 3, 4, 5. İpi arkaya attım. Evet, bir önceki düz sıramızı ördüğümüzde kesmeyi bakın burada yapmışız, solda. Şimdi kesmeyi başta yapıyoruz. Sıradaki iki düz ilmeğimi yandan batarak düz örüp sağa doğru kestim. Sıradaki ajur ilmeğimi düz olarak örüyorum ve yine artırmamı yapıyorum. Bu iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpi kendime doğru aldım. Yine 5 tane ters örüyorum. İpi arkaya attım. Sıradaki iki düz ilmeğimi yandan batarak birlikte örüp kesiyorum. Sıradaki ajur ilmeğimi de düz örüyorum. Artırmamı yapıyorum ve bu iki ilmeğimi de yine düz örüyorum. İpi kendime doğru aldım ve yine 5 tane ters örüyorum. Kenar ilmeğiyle beraber alt ilmeğimi ters ördüm. Evet, modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve yine sıradaki bütün ilmeklerimin hepsini ters olarak örüyorum. Evet, arka yüzde ilmeklerimin hepsini ters örüp sıramı tamamladım. Şimdi tekrar gösteriyorum. Bakın bu tarafa da 2 oluyor. Bu tarafa da 2. Böyle 2 2 zikzak yaparak ajurlarımızı devam ediyoruz. Şimdi bir sıra daha gösterip videomu tamamlayayım inşallah. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Yine 5 tane ters örüyorum.
Evet, 5 ilmek ters ördüm, ipimi arkaya attım. Bir önceki düz sıramızda bu ikisini birlikte kesmiştik arkadaşlar. Şimdi ikisini tek tek düz örüyorum. 2 düz ilmeği yine düz ördüm ve burada artırmamı yapıyorum. Daha sonra artırma ilmeğimi örüyorum. Sıradaki iki ilmeğime yine içeriden batarak birlikte örüp kesiyorum. Evet, bakın şimdi ajur sağa doğru kaydı. Bakın burada sola. Evet, şimdi ipimi kendime doğru aldım. Evet, bu şekilde 5 tane ters örüyorum. İpi arkaya attım. Sırada 2 tane düz ilmeğim var. Yine düz olarak örüyorum. Artırmamı yapıyorum. Burada iki ilmeğimizi tek tek düz ördüğümüz zaman artırmamızı yapıyoruz. Yine artırmamı da düz olarak ördüm. Sıradaki iki düz ilmeğime de içeriden batarak birlikte örüp kestim. Ve yine ipi kendime doğru aldım. 5 tane ters örüyorum. Kenar ilmeğimle beraber 6 tane ters ördüm. Evet, modelimiz bu şekilde. Şöyle göstereyim. Şimdi de modeli biraz daha büyük bir parça üzerinde görelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel, çok şık bir model oldu. Şöyle tekrar yakından göstereyim ajurları da. Modelimiz bu şekilde. Çok da kolay bir model. Belki başta karışık gelebilir yeni başlayan arkadaşlarımıza ama böyle 2-3 ajur yaptıktan sonra zaten elinizde gözünüzde alışıyor arkadaşlar. Şimdi de arka yüzünü göstereyim. Bu şekilde.
Evet, modelimiz bu şekilde. Bu modelden yine hırkalar, kazaklar, yelekler yapabilirsiniz arkadaşlar. Hem yetişkin örgülerinde hem çocuk örgülerinde kullanabileceğiniz çok kolay, çok da güzel bir model. Umarım beğenirsiniz. Evet, bugünkü videomun da sonuna gelmiş oldum. İnşallah anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.